And I got murdered for it. I failed. Good. Now go fail again.
En son 6-7 ay önce buradaydım, Viyana'daydım. Şimdi bir haftalığına geldim. Viyana'ya gelmişken de Vadim abiyle bir HYROX antrenmanı atalım dedik. Çünkü hiç hayatımda HYROX antrenmanı atmadım. Son 5-6 yıldır da HYROX çok ünlü Viyana'da. Türkiye'de bu yıl birincisi düzenlenecek galiba bir tane etkinlik. Türkiye'de yavaş yavaş geliyor ama Avrupa'da bayağıdır var. Ve Vadim abinin arkadaşı HYROX dünya şampiyonu, onunla antrenman yapıyor. Kamplara gidiyor Kenya'ya falan. Tecrübeli kendisi de, güzel bir antrenman yapacağımıza inanıyorum. Benim için de farklı bir deneyim olacak. Bir vücut geliştirmeyle uğraşıyorum 4 yıldır. Son 2 yıldır da falan koşuyorum. Şimdi HYROX koşuyla güç antrenmanını birleştirdiğimiz bir antrenman stili. Aynı zamanda yarış stili.
Sen burayı bilmezsin pek.
Ben hiç gelmem buraya abi.
Alex dün geldi, Singapur'daydı. 10 gün Singapur'daydı.
Ha, niye gittiydi?
Ha? Çalışma işte seminer falan verdi orada, konuşma.
Anladım.
O yüzden ben de bilmiyordum bugün geleceğini.
Arkadaşlar Vadim abi geldi. Birazdan antrenmana başlayacağız. Hadi abi, nasıl bir şey yapacağız bugün?
Arkadaşlar merhaba. Bugün HYROX simülasyonu yapacağız. 8 hareketten oluşan. Başlangıcımız She-Hulk'ten olacak. Ondan sonra sled push.
8 hareket ve aralarında koşu.
8 hareket aralarında hep 1 kilometre koşu. İlk hareketimiz She-Hulk olacak. Burada da 1 kilometre, 1000 metre She-Hulk yapacağız.
Hı hı.
Onun tekniğini sonradan göstereceğim.
1 kilometrede ikimiz bölüşeceğiz. Atıyorum ben 400 metre yapacağım. Abi 600 metre yapacak.
Evet, onu istediğimiz gibi bölüşebiliriz. Mesela sen 400, ben 600 veya ben 500, sen 500. Tam.
Evet, bazı hareketlerde hissedersen ben daha fazla yaparım. Vadim abi dinlenir. Öyle oluyor değil mi birazdan?
Evet, isterseniz öyle. O fark etmiyoruz.
Öyle de olur. Evet.
Yani kim nasıl, hangi harekete daha güçlüyse onun daha fazla yapması avantajlı olur.
Aynen.
İkinci hareketimiz sled push olacak. Onu 100 metre git gel, yani 25 metre git. 20 metre ben, 25 metre sen.
Hı hı.
Onu yine istediğimiz gibi bölüşebiliriz o hareketi.
Hı hı.
Üçüncü hareket çekme olacak. Sled pull denilen.
Evet.
O da 100 metre. O da 4 defa 25 metre.
Hı hı.
Orada da istediğimiz gibi değişebiliriz. Dördüncü hareket burpee. Burpee broad jump dediğimiz atlama şeklinde.
Evet. Zor olacak o bayağı.
Atlama şekli. O en zor hareket o.
<laughs>
Çünkü nabız en çok yükselen hareket o oluyor. O 80 metre olacak. 80 metre orada istediğimiz gibi değişimi yapabiliriz. Beşinci hareket rowing. O da 1 kilometre olacak.
Evet.
Tam olarak orada istediğimiz gibi değişeceğiz.
Evet.
Altıncı hareket farmer's carry. 32 kilo sağ el, 32 sol el.
Kiloyla. Hadi ya. 32'ymiş, ben onu bilmiyordum.
<laughs> Ondan sonra yedinci hareket sandbag lunges dediğimiz o hareket olacak.
Hı hı.
Son harekette 100 metre wall ball. Yani topu 100 defa 100 defa 3 metre target'e atma şeklinde olacak.
100 tane. Ha, 100, aynen. Evet. Aralarında da koşular 1 kilometrelik oluyor değil mi?
Aralarda hep 1 kilometre, 1 kilometre koşu.
Tamamdır. Haydi başlayalım. Var mı abi önerim bana?
Başlayalım.
İlk defa yapacağım çünkü.
İlk defa yapacaksın. İstersen başta benim tekniğe dikkat et.
Hı hı.
Tekniği mesela bu She-Hulk'te veya sled push'larda çok önemli. Burada tekniği ne kadar düzgün yaparsan, ne kadar güç fazla sarf etmeden öyle yaparsan sonraki bölümler çok rahat edersin. O yüzden biraz tekniğe dikkat et ve nefesine çok önemli.
Evet.
Onun dışında akışına bırakacağız.
Akışına bırakacağız ya.
Aynen. Akışına bırakacağız.
Haydi bismillah başlayalım.
Hadi başlayalım.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunct the pistol that you pay for.
Güzel. Böyle tutuyorsun.
Tamam, alt kollar buraya yerleşecek.
İstersen şu hareket de var. Böyle.
Evet.
Biraz daha ağır oluyor. Yani en iyi hareket şöyle. Şu alt kolları buraya yapıştırıyorsun. Ağırlığını öne veriyorsun.
Evet.
Ve küçük adımlar ilerliyorsun.
Tamam.
Burada nefes kontrol etmek çok önemli.
Sit on the pavement, burn so bad I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50.
Şimdi üçüncü hareketimize geldik. Sled pull diye geçen 75 kilo artı 25 kilo. Sled'in tam 100 kilo yapıyor. Burada 2 metre yürüme mesafemiz var. Tam 2 metre yürüme mesafemiz var. Onun dışına çıktıktan sonra penaltı yiyorsun. Yani ekstra bir mesafe katletmen lazım orada, değil mi? Şimdi ben hareketi bir göstereyim. Ondan sonra tekrar bir açıklama yapalım.
Motion if you stumble. Go ask the dust for any answers.
Geldiğin anda
Come back strong with 50 belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator.
sen atlayarak istersen bir adım öne atarak.
Anladım.
Atlayarak tabii daha hızlı oluyor ama nabzını düşük tutmak için en iyi şekilde sadece bir adım öne atıyorsun.
Hı hı.
Buradan göğüsler tabii yere değmezse penaltı.
Göğüslere değmez değil mi?
Buradan tamamen kalkıyorsun.
Hı hı.
Buradan sonra bir atlayış öne, ne kadar atlayabilirsen.
Tamam.
Tekrar aşağı indiğinde kollar hemen ayaklarının önünde olacak.
Hı hı.
Kollarını buraya bırakamazsın. En azından direkt önünde olması lazım. Bu kadar mesafe olabilir.
Tamam.
Atlarken bacaklarını kolların önüne getiremezsin.
Okey.
And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain.
Bunda 500-500 değişiyor hep.
Tamam. Tişört çıkarsam olur mu abi?
Olur olur.
Alexander abi kızacak şimdi niye tişörtle yapıyorsunuz diye.
<laughs> Dik oturuş. Kolları en dıştan alıyorum. Başlangıçta kısa bir çekmeyle başlıyorum burada. Uzun mesafe. Burada sırtımı arkaya doğru yaslıyorum. Öne doğru çekerek. Bu bırakışı çok rahat. Çekişi biraz daha sert. Bırakışı tekrar rahat.
Run in the shadows.
Altıncı hareketimiz Farmer's Carry. Burada 2.24 kilo kettlebell'lerle 200 metre yürüyoruz. 24 kilo sağ elde, 24 kilo sol elde. 200 metre bunlarla.
Break the silence, damn the dark, damn the light.
<laughs>
And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you
Annemin poşetleri gibi.
Evet, aynen öyle. Alışveriş şeyiydi.
don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. And if you don't love me now, you will never love me again.
<laughs> Bırak. Al. Er zum ersten Mal ausprobiert.
Biz 1.55 yapıyorduk, o 1.30'a mı yapıyor?
Evet. Bak şimdi çek, şeyi de çek, ekranı da çekebilirsin.
Gözükmüyor ki ha.
1.27.
Helal olsun.
<laughs> Yedinci hareketimiz sandbag lunges. 20 kiloyu omzumuza alıyoruz ve dizimiz yere değecek şekilde burada da aynı 100 metre böyle ilerliyoruz.
So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. I'm just a shot away from you. And if you leave here, you leave me broken, shattered ally. I'm just a crosshair. I'm just a shot, then we can.
Abi Hyrox'ta boy avantajı var mı? Önemli mi?
Bu avantajı önemli. Mesela fazla büyüksen mesela Alex'in yaptığı gibi bu burpee atlayışlarda dezavantaj olabilir.
Hareketlerinde.
Çünkü yere doğru mesafen uzak.
Hadi ya.
Orada uzun boylar bayağı zaman kaybediyor.
Peki koşuda daha avantajlı olmaz mı?
Koşuda tabii o adım olarak biraz daha avantajlı olabilir koşuda.
Evet.
Mesela wall balls'larda ne kadar daha yakınsa target'e o kadar topu daha az atmak zorunda kalıyor. Orada mesela çok daha avantajlı.
Evet.
Mesela Alex 1.85 boylarında ama <laughs> 1.85-86 boylarında.
1.90 duruyor. Uzun duruyor.
Ama ona rağmen hani elit dünya şampiyonası. Şimdi 100 tane 6 kiloyla 25-25 değişelim. 25 top ben, 25 top sen, 25-25 değişelim.
Tamam. Tamam.
Don't you know? You say you don't know. I say, take me out. I say you don't show.
Bitti mi abi?
Bitti.
İyi yaptım bu son hareketi ya.
Hala düşünsene. Yarışta son hareket.
Evet.
7 istasyon yaptıktan sonra 8 istasyoncu.
9 kilo.
9 kilo ve 100 defa.
Çok zor. Biz bölüştük bile.
Evet.
Helal olsun Alex abi.
O hiç durmadan yapıyor. 100 tane. Yani inanılmaz bir şey.
Evet harbiden. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için de ilk defa güzel bir deneyim oldu. Vadim abi sağ olsun. Normalde hep 4 yıldır ağırlık antrenmanı yaptığımdan bu sefer bu tarz bir antrenman yaptık. Öğrendik hareketlerin formlarını.
Evet arkadaşlar, Hyrox bu. 8 istasyon, 8 defa koşma. Umarım beğenmişsinizdir. Ve Hyrox'un Türkiye'de gelişmesini gerçekten çok istiyoruz. Şimdi heyecanla bekliyoruz. Bakalım inşallah bu başlangıç olur ve devamı gelir.
Teşekkür ederim abicim.
Ben teşekkür ederim.